Kahramanmaraş'tayım.
İşte CİMER'e şikayet ettiler. Daha yapacak bir şeyim yok.
Cimri artık Cumhurbaşkanımız bile seni tanıyor artık.
Evet.
Kızcağız 4 tane bileziği varmış, satmış, gitmiş civcivci olmuş.
Gel bakalım.
Ay onun niye öyle bağlı?
Bu da yavruları emmesin.
Niye? Bugün oğlaklar benden. Yoksa bu dede vallahi hayatta bu torbaları açmazdı böyle. <laughs> Bulmaca çöz, televizyon izle, parka git, çay iç. Keçi beslemek de yani hani
Geziyorsun, spor yapıyorsun, her şeyi unutuyorsun. Bir yere gitsen, kahveye gitsen dedikodu edeceksin. Onun bunun lafını dinleyeceksin.
o kadar.
Ama bu senin her şeyini alıyor.
74 yaşında bir hanımefendinin nota okuyarak bağlama çaldığını bir görmeyelim mi ya?
Allah be.
Amcam kızını vermezse muallim
Bahar Kapıda yeni bölümüyle Pazar günü Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.